Merhaba arkadaşlar. İzmir'le ilgili bilgiler köşemize hoş geldiniz. Bugün ofisimizin de bulunduğu Karşıyaka'nın ismi nereden geliyor? Onunla ilgili bir bilgilendirme yapacağım sizlere. Karşıyaka esas e, bin dokuz yüz yirmi ikiye kadar Kordelion olarak biliniyordu. Peki bu Kordelion ismi nereden geliyor? Sene bin yüz seksen yedi. Üçüncü Haçlı Seferi. Aslan Yürekli Richard beş yıl boyunca bizim şu anda ofisimizin de olduğu Karşıyaka bölgesinde bir üs kuruyor. bin yüz doksan iki yılına kadar beş yıl boyunca bu topraklarda yaşıyorlar. Üçüncü Haçlı Seferi'ne gelen İngiliz orduları. Selahaddin Eyyubi ile bir anlaşma yapıyorlar ve bin yüz doksan iki yılında bu anlaşma sonucu Aslan Yürekli Richard ülkesine geri dönüyor. Fakat o kadar e, bu bölgelerde e, hüküm sürerken adaletli ve mert davranıyorlar ki bu bölgede yaşayanlar onun ismini yaşatmak için Kordelion anlamı e, içeren, yani aslan yürekli anlamı içeren adını uzunca süre, yıllar boyunca Karşıyaka bölgesinde devam ediliyor. Yunan işgali sırasında ne yazık ki e, başka bir isim adı altında e, Karşıyaka'mıza bir isim verilmeye çalışılıyor. Fakat burada yaşayan Türk nüfus bunu reddettiği için, İzmir'in de Karşıyaka'sında kaldığı için Karşıyaka adı bin dokuz yüz yirmi ikiden itibaren kullanılmaya başlıyor.